Meşhur bir hadis var, Cibril hadisi diye ifade eder. Cebrail'in getirdiği hadis. Hazreti Ömer şöyle naklediyor. Çok ilginç bir rivayet olduğu için aktarıyorum sizlere. Bir gün diyor Resulullah'ın yanında bulunuyorduk. Aniden yanımıza elbisesi bembeyaz, siyah, saçı simsiyah bir zat geldi. Ee, efendim e, Resulullah'ın huzuruna geldi. Efendim uzaktan gelen bir insan görüntüsü idi. <clears throat> Görüntüsü ama üzerinde yolculuk e, izi yoktu. Elbisesi tertemizdi diyor. E, elbisesi bembeyaz, tanımadı, tanımadığımız biriydi diyor. Birden içeri girdi. Saçları ise simsiyah idi. Geldi Resulullah'ın yanına oturdu. Kimseye bir şey söylemedi. E, kimse de onu tanımıyordu. Resulullah'ın yanına oturdu. Dizlerini Resulullah'ın dizine dayadı. Ellerini ve uyluklarını üzerine koydu ve Muhammed dedi. Ya Muhammed, bana İslam'ın ne olduğunu söyle dedi. Meşhur Cibril hadisi diye geçer bu. Muhammed bana e, efendim ki Müslim bunu rivayet ediyor bu hadisi. Değişik versiyonları var. Bana İslam'ın ne olduğunu söyle dedi. İslam nedir? Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in e, Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna, namazı doğru kılmaz, kılmam, kılmanız gerektiğine, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve haccı gücün yeterse beyti, Kabe'yi tavaf etmendir. İslam'ın beş şartını saydı Peygamber. Hani İslam'ın beş şartı yok mu? Var, hadiste var. Allah'ın peygamberi Hazreti Ömer var diyor. Allah'ın peygamberi var diyor. Birileri yok diyor. Kendi kendine üretiyorlar. O zat dedi ki, peygamber konuş cevap verdi. Şöyle dedi, doğru söyledin. Efendim Abdullah diyor ki, hadisin ravisi Abdullah, Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, diyor ki babam dedi ki biz buna hayret ettik. Hem soruyor hem doğruluyor. Yani imtihan eder gibi sanki. Değil imtihan etmek ama öğretmeye geliyor tabii. Yani hem söylüyor peygambere, soruyor, hem de peygamberimizin açıklaması üzerine doğru söyledin diyor. Peygamberi doğruluyor diyor Hazreti Ömer. En çok buna hayret ettik. <clears throat> Sonra şöyle döndü. Muhammed bana imandan haber ver. Yani imanın şartlarını söyle. İman nedir? Hazreti Ömer'in oğlu diyor ki, babam dedi ki şöyle dedi adam. Adamın sorusuna Resulullah şöyle devam, devam, cevap verdi. Allah'a, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, e, ahiret gününe, kaderin, hayrın ve şerrin, kaderin Allah'ın elinde olduğuna, hayrı ve şerri e, Allah yarattı. Hepsinin kontrolü Allah'tadır diye iman etmendir. İmanın şartlarını sayıyor. Amentu billahi ve meleketi ve kütüb ve rusuli vel yevmil ahir ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teala diye biliyoruz ya. Amentu.
Diyor, adam dedi ki Peygamberimizin bu sözlerine doğru söylesin, söyledi Muhammed. Ben günü bize hayret ettik. Hem soruyor hem peygamberi doğruluyor. Halbuki peygamberin onu doğrulaması gerekir. O peygamberi doğruluyor. Doğru söyledi Muhammed. <clears throat> Sonra şöyle dedi, Muhammed bana ihsandan bahset. İhsan nedir? Hazreti Ömer'in Ömer oğluna aktarıyor. Diyor ki, dedi ki Hazreti Peyg- şey e, Resulullah, İhsan şudur. İbadet ederken Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Sen Allah'ı görmezsen bile Allah seni görüyor. En ta'budallaha keenneke tarahu ve in lem tekun tara innehu yarake. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen, sen onu görmesen bile o seni görüyor. Yani ihsan makamındaki insan ibadet ederken Allah'la konuşur gibi Allah'ın huzurundaymışçasına ibadet eder. Bu bir hadiste İslam'ın ve imanın öncelikli şartları. Elbette ki Kur'an'ın her emri şarttır. Kur'an'ın her helali helaldir. Ama burada bir derleme var. İmana, İslam'a ilk girene anlatacak şeyler bunlar. İman anlatılır, sonra ibadetler ile teşvik edilir. Peki, diyor ki, o kişi dedi ki Muhammed bana kıyameti anlat. Kıyametten haber ver. Yani e, ne zaman kopacak? Peygamber dedi ki el mes'ulu anhu leyse bi'aleme mines-sail. Yani şöyle, kendisine soru sorulan, yani Peygamber diyor ki benim bilgim, kıyametin ne zaman kopacağı hakkındaki bilgim senin bilginden daha çok değil. Bilmiyorum. Bilmiyorum diyor. Bana bildirilmedi çünkü. Dedi ki o zaman adam, bana kıyametin alametlerinden say bakalım. Kıyametin belirtileri var mı yok mu? Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Cariyenin kendi sahibesini doğurması, dışarıdan gelenlerin aileyi kontrol altına almasından bahsediyor. Ve yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının bina yapmakta birbirleriyle yarış ettiklerini görmendir. Çok ilginç bir rivayet değil mi? Yani e, herkes bina yapmaya başlarsa, herkes inşaatçılığa başlarsa bu işi bilenle bilmeyen <laughs> yapmış olur. Bilmeyen yanlış iş yapar, kötü demir kullanır, sahte demir kullanır, kötü malzeme kullanır. Böylece o binanın çökmesine en küçük bir depremde yerle bir olmasına yüzlerce insanın hayatını kaybetmesine sebep olabilir. Kıyametin alametlerinden e, efendim birini sadece Hazreti Peygamber söylüyor. Cariyenin, yani hizmetçinin, bir yerdeki hizmetçinin kendi sahibesini, kendi efendisini, bu tabii aynı zamanda e, bazı toplumun bir, bir kısmında, toplumun bir kısmında görünen çarpık ilişkilere de işaret var burada tabii. E, sizi tenzih ediyorum. Cariyenin kendi sahibesini doğurması ve yalın ayak, çıplak, yani bir, bir, bir eğitimi olmayan, bir hassasiyeti, uzmanlığı olmayan e, yoksul çoban, koyun çobanı derken küçümsemiyor. Mesleği o değil diyor yani. Mesleği hayvancılıktır ama geliyor bu sefer koyunla, keçiyle uğraşacağına bina dikmeye çalışıyor. Bunların e, binayla uğraşması ve yükselmeleri, e, birbirleriyle yarışmakta olduklarını görmen, dünyevi şeyler için çok böyle yarıştıklarını görmen kıyametin alametleridir diyor. Efendim bunun üzerine o zat kalktı ve gitti. Ee, Resulullah bana döndü. Ömer dedi, tanıdın mı bunu? Kimdi bu? Anladın mı dedi. Dedim ya Resulallah, ben bunu tanımadım ya. İlk kez görüyoruz burada. Ee, beyaz, bembeyaz elbise, simsiyah bir saç. Hiç uzaktan gelmemiş görüntüsü var ama uzaktan geldi belli. Hiç kimse bu adamı tanımıyor. Kim kim bu Allah Resulü? O Cebrail'di dedi. O melek Cibril'di, geldi ve size dininizi öğretti. Yani peygamberle soru cevap tarzını öğretti işte. Soru nasıl sorulur peygambere? Nasıl peygamberin sözleri değerlendirilir? Hazreti Peygamber'in peygamberle olan veya insanların birbirleriyle olacak olan ilişkilerini nasıl bir düzen içinde sağlaması gerektiğini öğretmiş oldu diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bir veteremiz var. Veteremize bakalım hep beraber.
Nihat Hocam merhaba. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Sibel Hanım'la karşılaştık. Kendisinin size anlatacakları varmış.
Hocam merhabalar diliyorum. Ee, ben yaklaşık sekiz ay önce e, tek oğlumu, yirmi üç yaşındaki tek evladımı trafik kazasında kaybettim. Ee, çocuğum askerden geldi. on sekiz gün sonra vefat etti. Çok elim bir şekilde nişanlıydı. Ben bir türlü atlatamıyorum. Ee, sürekli <laughs> vicdan azabı çekiyorum hocam.
Neden vicdan azabı çekiyorsun?
Çocuk toprak altında yemek yerken vicdan azabı çekiyorum. Su içerken vicdan azabı çekiyorum. Biliyorum ki çocuğum en güvenli yerde. Rabbimin yanında ama ben çok acı çekiyorum. Her gün okuyorum hocam. Sabah akşam Yasin-i Şerif kitabı okuyorum. Ama çok vicdan azabı çekiyorum. Kendimde çok büyük bir eksiklik hissediyorum. Her gün çocuğumun mezarına gidiyorum. Bazen günde iki kere gidiyorum.
Çocuğumun adına su kuyuları açtırdım hocam. Elimden geldiğince hayır yapmaya çalışıyorum. Ama bir anne olarak içimden bunun acısını atamıyorum hocam. Ya çok kötü durumdayım.
Sibel abla tek çocuğun muydu?
Tek çocuğumdum. Hiç aklımdan çıkmıyor. Aldığım nefeste, yediğim yemekte sürekli Tolgam diye yatıyorum, Tolgam diye kalkıyorum. Nefes dahi alamıyorum. Ahiretimi yakmak istemiyorum. Bilsem ki çocuğuma kavuşmak olacak. Hiç düşünmeyeceğim ama çocuğuma kavuşamamam diye ayakta durmaya çalışıyorum. Benim oğlum çok ani vefat etti. Acaba bu ani vefatından dolayı o da üzülmüş müdür? Yani öbür dünyada böyle bir üzüntü kavramı var mı? Bir zaman kavramı var mı? Mesela ben şunu da çok merak ediyorum. Benim annem vefat etti. Acaba öbür dünyada benim yavrumun vefatını öğrenip bilip de evladım acı çekecek diye annem de üzülmüş müdür? Bunların sorgusunu çok yapıyorum. Evladım öbür dünyada çok ani öldüm, annem babam üzüldü diye bunları hissediyor mudur? Ben bunları çok merak ediyorum.
Efendim bir hadis var. Mevtül füc'eti tuhfetül mümin diye bir hadis var. Yani ani, dünyadan ani göçmek bir Müslüman için bir hediyedir diye ifade ediyor. Çünkü Müslüman her anında ibadet, taat, iman, teslimiyet içinde olduğu için e, aniden bir ölüm onu kafir olarak öteki aleme götürmez. Ama e, kötü olan bir insan için ani bu kayıplar, yani ani ölümler e, kötüdür. Fırsatı tepe, tepmiş olur. Çünkü diyelim ki e, bir hastalandı bir gün, iki gün sonra vefat etti. O hastalık sürecinde tövbe etmiş olabilir. Onun için Peygamberimiz mevtul fuc'eti tuhfetül mümin, ani ölüm Müslüman için bir hediyedir diyor, ifade ediyor. E, efendim tabii ki e, insanlar ayrı bir aleme giriyorlar ahiret hakkında. Çok uzun konuş, konuşamayız yani. Bize ancak bildirilen, Kur'an ve sünnete bildirilen şeyleri söyleyebiliriz. Allah sizi evladınızla ahiret aleminde inşallah buluştursun. Mekanı cennet olsun. Size de sabrı cemil ihsan eylesin inşallah. Efendim, e, Peygamber Efendimiz bir gün minberdeyken, minberdeyken e, hiç yapmadığı bir şey yaptı. Birinci basamağa çıktı, amin dedi. İkinci basamağa çıktı, amin dedi. Üçüncü basamağa çıktı, amin dedi. Üç kez. Hiç yapmadığı bir şeydi o. Zaten basamak üç, üç basamaklı minberi.
Döndü ve cemaate dedi ki, niçin size amin dedim biliyor musunuz? Niçin amin dedim? Çünkü ben minbere tırmanırken Cebrail geldi ve bana üç şey söyledi. Bana da amin dememi istedi. Ben de amin dedim. Birinci dediği şuydu. Muhammed, Ramazan'a yetişip de kendini affettirmeyenin burnu sürünsün, olur mu? Amin dedim. Ne demek? Ramazan geldi, annenle küssün. Ramazan geldi, babanla küssün. Ramazan geldi, babanın annenin hatırını sormadın. Küsmüşsün. Haklısın veya haksızsın. Olabilir. Ama anne bu, baba bu. Onların hakkına riayet etmek, onun hakkını çiğnetmemek, sevaba ortak olmak, duasını almak lazım. Onun için Ramazan da bunun en güzel vesilesidir. Oruç ayıdır. Bir gün güzel bir yemek yap. Gücüne göre bir kebap yap, bir şey yap, bir çorba yap. Kimin ne gücü yetiyorsa veya git bir yarım kilo börek al. Hani gücün, gücün yoksa. Evde yemek yap. Bir, bir, bir dolma yap, bir çorba yap. Neyse yani. Annenin kapısını çal. Anam geldim, ayaklarını öptüm anam. Beni affet. Yarın affetmek için geldiğinde affedecek birini bulamayabilirsin. Kapılar kapalı olabilir. Gidersin, derler ki annen üç gün önce öldü. Duymamışsın bile. Aramadılar seni çünkü aramadın ki hiç anneni. Aramadılar seni çünkü aramayı hak etmiyorsun. Babanı görmedin, anneni görmedin. Seni dokuz ay karnında taşıdı ya. Dokuz ay yemedi, içmedi, yedirdi, içirdi. Büyüttü seni, altını temizledi, üstünü temizledi, yedirdi, mama verdi sana. Dokunmasa öleceksin. Dokundu sana. Dünyevi bir şey için baban malı paylaşırken az paylaşmış, çok vermiş. Canı çıksın bu malın, değil mi? Canı çıksın. Seni babana, anana düşman ediyorsa canı çıksın o malın. İkinci defa dedi ki yanında anılmana rağmen veya anılmama rağmen salat getirmeyen, selam getirmeyenin burnu sürünsün. Amin. Allahümme salli ala. Şimdi biz Muhammed diyoruz ya, hemen arkasından aleyhissalatü vesselam demeliyiz. Dua kelimesi. Salatü selam ona olsun. Tahiyyet ona olsun. Salatü selam ona olsun. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Ey iman edenler, Peygamber'e salatü selam getirmek. Salatü selam getirmek Kur'an'ın bir emridir.
Bir Müslüman nasıl bundan yüksünür? Öğretmenini günde on defa anıyorsun. Anneni babanı anıyorsun. Arkadaşını anıyorsun. Sana iki kahve içirmiş olan kişiyi anıyorsun. Bu dini getiren peygambere, bu dinin yükünü taşımış, iletmiş olan kişiye onu ona rahmet ve dua etmek niyetiyle salatü selamdan rahatsız oluyorsun. Nasıl bir iman bu? Bilemiyorum. Kararsız verin. Kimse peygamberleri ilahlaştırmıyor. Vefa duygusuyla hareket ediyor. Sana bir çay da kahve ikram edeni hayatın boyunca unutmuyorsun ya. Peygamberi unutuyorsun. Anne ve baba ikisinden biri veya ikisi veya biri yanında yaşlandı, senin yanında yaşlandı, hastalandı, yaşlandı, hayatı böyle sürdürdü. Cennete sokmadı seni, sokamadın kendini cennete. Babana annene iyilik etseydin, babana veya annene kim kaldıysa yaşlı, ona iyilik ederek kendini cennete sokabilirdin. Bunu yapamadıysan yazık sana. Değil mi? Sürünsün senin burnun. Emi. Efendim, e, yanında anılmana rağmen salatü selam getirmeyenin burnu sürünsün. Amin. Ramazan geldi, kendini affettirmedi, günah tövbe etmedi, değerlendiremedi, namaz kılmadı, oruç tutmadı, iyilik etmedi, merhamet etmedi, affetmedi. Kendini affettirmedi yani. Ramazan ki cehennem kapıları kapanır, cennet kapıları açılır. Melekler sizin önünüzde kanat gererler. Her zikredilen yerde melekler vardır. İyilik, güzellik, merhamet, affedicilik yaygınlaşmalı, çoğalmalı. Kişiyi, kimseyi küçük görmemek lazım. Kimseyi hakir görmemek lazım. Ee, kimseye ters bakmamak lazım. Ters görmemek lazım. Bunların tümünü kaçırdın. Yazık sana. Bir veteremiz var.
Kim anne ve babasının yüzüne merhamet ve şefkatle bakarsa Allah onun için makbul olan bir haccın sevabını yazar. Bakalım halkımızın anne sevgisi nasılmış?
En büyük aşk.
Anne demek ömür demek, hayat demek ve annelerin hiçbir zaman hakkı ödenmez.
Anne gibi yar olmaz, Bağdat gibi diyar olmaz.
Cennet annelerimizin ayağının altında. Cenneti düşünüyorsak annelerimizi de düşüneceğiz. Annelerimiz kutsal varlıklarımız bizim.
Anne deyince anne her şeyimiz. Eliye diken bassa anne dersin. Ayağın taşa vursa annem dersin. Yani. Canın acısı annem dersin. Her an anarsın anneyi.
Annem bana çok değerliydi, çok kıymetliydi. Annem olmayınca dünya hiçbir tarafım yok. Anamın duası yeterdi yavrum bana. Annem kanser hastasıydı kızım. Yaşlıydı, doksan yaşındaydı. Ama siz annelerin değerini inşallah biliyorsunuzdur, yolunu biliyorsunuz. Anneler çok değerli kızım. Annenizin değerini bilin yavrum.
Anne denilince şefkat, merhamet, sevgi. Bunlar geliyor aklıma.
Anneden başka da kıymetli hiçbir şey yoktur. Evvela anne başlarımızın tacıdır.
Annem benim için melektir. Annem her şeydir.
Kalbimdeki en büyük hediyedir. Sevgidir, şefkattir, sıcaklıktır, cennettir, cennet kokusudur anne. Hayattır anne, sevgidir.
Efendim annelerin tümüne rahmet, vefat edenlere, kalanlara uzun ömür. Bu gece sahura kalkıyorsunuz. Bizi arayın ve bulun sahurda. Efendim A T V'yi arayın bulun. E, iftarda da inşallah Rabbim lütfederse. Görüntülü sorularınızı gönderin bize. Gönderin, yayınlayalım buradan. WhatsApp'tan veya diğer iletişim kanallarından bizlere bir hattımızdan da gönderebilirsiniz. Efendim sizin görüntülü ama kısa olsun, hiç uzun değil. Ee, çocuklarınızın duaları varsa onları bizimle paylaşabilirsiniz. Küçük evlatlarımızın, kız erkek çocuklar fark etmez. Ufak ufak dualarını bize gönderin. Yayınlayalım en azından. Dua edelim. Dua, o miniklerin duaları kabul olur. Bu gece hep beraber sahurdayız. Yarınki oruca niyetleneceğiz. İnşallah Rabbim şimdiden Ramazanınızı mübarek etsin. Bizi ve sizi hepimizi korusun, muhafaza eylesin, bağışlasın. Rabbim ismi azam hürmetine hastalıklarımıza şifa versin. Dertlilere deva, borçlulara eda versin. Sizi seviyoruz. Ramazan mübarek, Ramazan kutlu olsun. Ramazan'da mutlu olalım inşallah. Allah hepinizi kötülerden, kötülüklerden, şer insanlardan, iblislerden, nefs, nefis, nefsin e, atraksiyonlarından, şeytanın tezgahlarından korusun. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.